Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Yasak Elma doksan beşinci bölüm fragmanı ile ilgili konuşacağız. İlk olarak fragman geçen haftaki ilk fragmana çok benziyor. Benzeme nedeni ise beklentilerin altında kalmasıydı bana göre. İkinci fragman da yarın büyük ihtimal gelecektir. O daha iyi olabilir. Fragmana geçecek olursak Yıldız'ın başına bana göre çok basit bir sorun geldi. Bu sorunda Yıldız hiç yapmaması gereken bir şey yapıp Ender ve Şahika'nın yanına gitti. Bence burada Yıldız, Şahika ve Ender yerine gitmek yerine Hasan Ali Bey'le konuşup bu sorunu halledebilirdi. Bence bu Ender ve Şahika gittiğini Hasan Ali Bey başta olmak üzere herkes öğrenecektir. Bu durum Çağatay Yıldız ikilisinin arasını açabilir. Zaten durumları biraz gergindi. Bu durumda iyice Hasan Ali'nin gözüne girmiş olan Cansu devreye girebilir. Zaten Cansu'nun bu amaç için diziye girdiğini düşünüyorum. Çağatay ve Cansu yakınlaşmasını da izleyebiliriz. Dizinin şu an en büyük sorunu, problemi bana göre basit şeyler çok büyükmüş gibi bize sunması. Bunu bu sezon çok yaşadık ve şu anda reytinglerde de bir düşüş söz konusu. Bakalım bunu da düzeltecekler mi? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonunda sol üstte Yasak Elma oyuncuların yaşları, üniversiteleri, boyları ve burçları ilgili video var. Onu da izleyebilirsiniz.